Kol bantlarıyla başlayalım. Şimdi kol bantlarında burası ters kısımda biçtiğimiz kısım. Burada en önemli şey bilmemiz gereken ve burayı overlock makineniz olsa da düz dikişle dikiyorsunuz. Bakın şöyle katladım. Düz dikişle dikeceğim için iğneliyorum. Ve şimdi bunu şöyle boydan boya dikiyorum. İşaretlediğim parçamı makineme yerleştiriyorum ve düz dikişte dikiyorum. Önce bir ileri geri yapalım. Gördüğünüz gibi diktim. Şimdi bunu böyle kıvırarak kol bandı haline getireceğimiz için bu şekilde kıvırdığımda gördüğünüz gibi kol bandı olacak ve kola takacağım. Ama buralarında kalınlık var. Bunu istemiyorum. Üst üste 4 kat dikişini ve orada bir potluk yapmasını istemiyorum. O yüzden bakın bu da bir triktir. Geliyorum makasımla şuralarını şöyle uçuruyorum. Hop, gördünüz mü? Bir tane de buradan uçuruyorum. Uçurdum. Buraları şimdi incelmiş oldu. Ben bunu kola takarken bu sefer açacağım ya, şuralarını da kesip inceltebiliriz. Bakın bu şekilde yaptığımda burada daha ince olacak burası ve daha rahat dikilecek. Bunun püf noktası bu. Şimdi diğer kol tasmayı da aynı şekilde hazırlayayım ve kollara takma kısmına geçelim. Şimdi kol bantlarını takarken arkadaşlar ne yapmıştık? Kenarlarını uçurmuştuk ve bu şekilde katlamıştık. Bu dikişler zaten üst üste gelecek. Şimdi benim bir de orta noktayı işaretlemem gerekiyor. Bakın bu dikişlerinden sonra şöyle yapıyorum. Bunu tam ikiye katladım ya. Şu kat yerine bir işaret koyacağım. Uçan kalemle koyabilirsiniz, çizgi taşıyla koyabilirsiniz ya da çıt atabilirsiniz. Ben de bu şekilde bakın tam işaretimi koydum. Aynı şekilde kola da yapacağım. Kolun dikişi burada. Tam ikiye katladım ve buraya da bir dikiş işareti koydum. Şimdi bunlar birbirlerini karşılayacaklar. Kolumu ters çeviriyorum.
Bakın kolun bu çizgisine, dikişine, bu parçanın dikişini denk getiriyorum. İlk önce buraya bir iğne atıyorum. Burayı bir iğneleyeyim. Bu sefer enine iğneleme yapacağım çünkü kaymasını istemiyorum. Bu tamam. Şimdi bu işaretlediğim yerde buraya denk gelecek. Burada işaretlediğim yere. Onu da karşılıklı denk getiriyorum. Ve buraya da bir işaret atıyorum. Burada çok fazla esneyen bir model olmadığı için kol bandı ve kol eşit verilmiş. Ama biz bu kol bandını eğer ribanadan yapıyor olsaydık ribana daha kısa olacaktı. Ve aynı yöntemle ribanayı da eşitlediğimiz yerden açtığımızda bu şekilde kola tam oturacaktı. Şimdi bu kolun etrafından bir overlock geçiyorum ve kol dikişim de tamamlanmış oluyor. Kol bandını da tamamladım. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde dikildi. Diğer kol bandını da aynı şekilde dikiyorum ve şimdi yaka bandına geçebiliriz. Yaka bandını takarken de tamamen kol bandıyla aynı mantıkla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Buradan şöyle işaretliyoruz. Buradan bir dikiş atacağız ve yine kulaklarını keseceğiz. Hemen şöyle dikişimi atıyorum. Şuraya bir dikiş atıp geliyorum. Dikişimi attım geldim. Ne yapmıştık kol bantlarını dikerken? Şuralardaki kulakları uçurmuştuk. Uçurdum. Şimdi bakın. Kol bandında ne yapmıştım? 2 tane işaret almıştım değil mi? Bunda parça biraz daha büyük olduğu için ve daha kontrollü eşitlik vermek istediğim için 4 tane nokta alacağım. 2'ye katladım. Önce buraya bir işaret koyuyorum. Ben ütüyle uçan kalem kullanacağım. Siz çıt atabilirsiniz. Terzi sabunu kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle iki yana da atıyorum. Sonra bakın bu işaretli yerle bu dikiş noktasını birleştiriyorum. Gördünüz mü? Burayı birleştirdim. Şimdi buralara da birer işaret atıyorum.
Bir tane de bu karşıya atıyorum. Düzgünce eşitleyin. Çünkü ne kadar eşit yaparsanız o kadar kaliteli bir duruş olur yakanızda. Şuraya da işaretimi koydum. Şimdi aynısını yakada yapacağım. Yakada da ne yapıyorum? Bakın omuz başlarını birleştirdim. Ve şimdi buraya bir işaret atıyorum. Omuz başlarını birleştirdikten sonra bir de arkanın ortasına bir işaret atıyorum. Sonra gidiyorum onları birleştiriyorum. Ön ve arka yakanın uzunluğu eşit olmadığı için oradan almadım. Oradan alırsanız fark çıkar. Bakın gördünüz mü? Az da olsa fark çıktı. Bunlar küçük püf noktalar ama dediğim gibi dikişinizi çok kaliteli gösterecek olan püf noktalar. Bir de buradan aynısını yapalım. Gördünüz mü? Çok bir şey değil eşitlediğimde ama az da olsa fark var. Eşit yaymak kaliteli gösterecek. Şimdi bedenimi ters çeviriyorum. Bu yaka kendi kumaşından olduğu için çok dar ve böyle yakayı toparlayan bir biçimde olmayacak. Onu söyleyeyim size. Şimdi dikiş kısmını arka ortaya koyduğum işarete getiriyorum. Dikişli kısmı yaka bandının arka ortaya iğneledim. Sonra onun tam karşısına denk gelen işareti almıştım. Bunu da ön ortaya denk getireceğim. Şöyle kumaş kaymasın. İşaretleri üst üste almıştık. Şimdi bunu da ön ortada aldığım işarete koyuyorum. Buraya. Şimdi gelelim yanlara. Bakın bu da yanlardan aldığımız işaretler. Burada aldığım işaretin karşılığına getirdim. Ve burayı da iğneliyorum. Son kalan işaretli kısmı da ilgili yere iğneleyelim. Bunu 4 yerden iğneledik. Buna lütfen üşenmeyin. Çünkü dediğim gibi yakanın Elastikiyetinin eşit dağılmasını sağlayacak. Bu da hem yakanızı düzgün toparlayacak hem de dikişinizi profesyonel gösterecek. Dikerken bunu açtıracağız ve bu şekilde eşit bir büzgü yaratacağız. Eşit bir dağılım yaratacağız. Bu yaka kendi kumaşından olduğu için daha yayık olacak. Daha açık bir yaka olacak. Zaten bu bir pijama üstü. Ama bunu ribana ile yapsaydık yaka daha sık toparlanacaktı. Ribana ile dikimi de bir sonraki aşamada düz makine ile dikişte size tekrar göstereceğim. Şimdi bunu dikip geliyorum. Tıpkı kol bantlarını diker gibi dikişin oradan başlayacağım. Ayağımı kaldırıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Bakın burada büzgü oluşacağı için esneme payından dolayı sürekli açtırarak ve büzgüyü eşit bir şekilde yayarak dikeceğim. Bu çok önemli. Bu büzgülerin bu şekilde eşit dağılması lazım. Yakayı dikme işlemimiz tamamlandı. Evet, pijamamız tamamlandı. Yakayı yaptık, kolları taktık. Şimdi etek baskısını yaparak en sonda ütüsünü vuracağız ve bitecek. Etek baskı için ben ilk önce overlock çekeceğim. Ondan sonra da kıvırıp desenli bir dikiş ile bastıracağım. Dümdüz overlock çekiyorum. Evet, etek ucunun overlock'unu çektim. Şimdi desenli bir dikiş ile bu şekilde eteği bastıracağım. Etek baskı için makinenizde yer alan zigzag desenini kullanabilirsiniz. Ama eğer farklı desenler de varsa makinenizde onlardan bir tanesini de seçebilirsiniz. Ben burada yine herkesin makinesinde olan 5 numaralı zigzag kullanacağım. Dediğim gibi siz farklı desenler de kullanabilirsiniz. Bunu kıvırırken de isterseniz eşit bir şekilde ütüleyebilirsiniz. Ütü bastıktan sonra kıvırabilirsiniz. Belirli aralıklarla iğneleyebilirsiniz. Ya da benim gibi baskı ayağını ölçüde baz alabilirsiniz. Ben şurayı baz alarak kıvıracağım ve tabanımı buraya denk getireceğim. İndiriyorum. Kıvırıyorum ve dikişe başlıyorum. Dikişi çektiğim overlock'un üzerine denk getiriyorum ki bakın burada herhangi bir fazlalık falan olmasın. Tam overlock'un üzerine denk getirerek dikiyorum.
Ve diktiğimiz üst pijamanın son halini şimdi sizinle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, diktiğimiz üst pijamayı ütüledim ve bakın yakası ne kadar güzel oldu. Gördüğünüz gibi kol dikişlerimiz, kol bantlarımız ve etek baskımız hepsi gayet yerinde ve güzel. Güzel günlerde giyilsin.